Hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz iki gün önce bir talihsizlik yaşadık. Bu arada inanılmaz yorumlar da gelmiş gördüm. Hatta rekor kırmışız. beş yüz küsur yorum gördüm dünkü videoda. yirmi bin izlenmeyi de en son beş yüz yorum. Gerçekten herkes haklı. Ee, ben bundan sonra sizleri dinleyeceğim. Yani dediğiniz her şeyi dinleyeceğim. Sizler çok haklısınız. Şimdi kuzuların, koyunların son durumunu göstereceğim. Dostum bakın en iyi şekilde bile baksanız günün sonunda var ya, gelebiliyor. Gelecekse geliyor. Aksilik olabiliyor. Yani bir tek benim koyunum kuzum ölmüyor. İnanın var ya, kaç tane hamile koyun ölüyor. Koyun doğum yapamıyor, ölüyor. Ya tabii ki büyük sürülerde insanların başına neler geliyor ama bu insanlar tabii benim gibi video çekmiyor. Yani herkese her şeyi göstermiyor. Ama bizim işimiz bu. Benim işim bu. Olan her şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi tabii ki durumları bir tık iyi. Yani ölme riskini atlattılar. Şimdi su serpeceğim onlara. Hani ki daha da canlansınlar, hareketlensinler, yatmasınlar. Ama bir tane şu ana kadar bir zayiat verdim. Allah yardım etti de en azından hepsinin başına gelmedi. Şimdi şuradan biraz su alayım. Bu arada gölet suyumuz açıldı. Yakında sulama yapmaya başlayacağım. Yani büyük bir ihtimal bu hafta sonuna sulama yapılmaya başlayacak. Hatta burayı büyük bir ihtimal burayı traktörle sürdürüp buraya başka bir bitki türü ekeceğim. Ya karomboğa ekeceğim ya yonca ekeceğim. Bakacağım. Yonca bana gelmez büyük bir ihtimalle. Çünkü yoncayı salamam buraya. Bu arada e, şimdi bazı arkadaşlarımız yonca yapıp saman yap diyen var. Dostlarım şimdi buraya yirmi tane koyun gelecek Arif Çangil'in. Arif Çangil'de inanılmaz yonca ve balya muhabbeti var. O yüzden hiç gerek yok benim ekstra bir yoncayla uğraşmama. Sadece şuraya hem yeşil olsun istiyorum hem de koyunları salabileyim. Ama yoncaya salamayacağım için, çünkü gaz yapıyor. Ben de karomboğa bitkisi mi? Öyle bir bitki türü var. Ondan yapacağım. Hem suyumuz da olacağı için yemyeşil duracak. Hem de hayvanlar istediğim zaman buraya salabileceğim. Şimdi gidelim. Şu dünkü kuzumuzun durumu bayağı kötüydü. Düne göre bugün bir tık daha iyi. En azından ayağa kalkmaya çalışıyor. Bugün yine biraz soda içirdim. Dur kral dur.
Heh, heh. Şimdi krallar siz bir durun. Beni bir rahat bırakın. Ben şuradan koyunu biraz serinleteyim. Dostlar bu koyunu serinletmemizin amacı hani bak koyun kendini kurtardı. Ya bu ölse zaten inanılmaz üzülürdüm. Dostlar bu müthiş bir koyun. Yani gerçekten bak büyük bir ihtimal rahatsız olan kuzu şu. Kalkamayan. Kalk. Gel kral gel. Seni az serinleteceğiz. Heh, heh. Bakın. Artık kalkıp hafif hafif yürüyebiliyor. Daha önceden hiç yürüyemiyordu. Yani müthiş bir gelişme var. O kendini kurtaracak. Hala su içme derdindeler ya. İlla rahat bırakmayacaklar. Bak dün bu koyun hiç öyle kıpırdayamıyordu. Bugün en azından kıpırdıyor. Ateşi düşürüyormuş. Hem de koyunu ayıktırıyor bir nevi. Ya da kuzuyu. Gel kral geç. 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 Çık. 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 Geç. Uuu. Koyun eğer yatarsa tehlikeli. Ne kadar ayakta dururlarsa o kadar iyi. Yattı mı tehlike. Ama kendini kurtardı. Yani büyük bir ihtimal yarın bu iş bitecek. Şu yarın daha da toparlayacak. Çık ama çık. Uy. Gel. Geç. Geç. Uş. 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 Haydi baba. Hadi. Bak tuval, bak koyun nasıl görüyor musunuz? Tuvaletini yapıyor. Yapması müthiş. Yani ne oluyor? Kendine geliyor. Dostum vallahi var ya. Bir daha kesinlikle yani o şekilde bilmediğim yemi, alışkın olmayan yemi önlerine dökmeyeceğim. Bak diğer kuzu bağırıyor. Yalnız güzel tuvaletini yapıyor bak. Gezmeye dolaşmaya başladı. Kalkamıyor dostlarım. Bugün bayağı iyiler.
Yalnız bu yeme de bu şekil alışmış oldular artık. Bak bu da gelmeye çalışıyor. Onu oradan çıkayım da serini alın. Hem koyunlar dışarıda hem ot içsin. Pardon, ot yesin. Şunu dışarı çıkartayım. Serin serin dursun. Hadi geç. Geç. Sen burada serin serin dur kral. Ha, ha, bak hafif yürüyor. Dostum dün var ya bunun üçte yani böyle ayakta bile dikilemiyordu bu. Hiç kalkamıyordu. Bir gün yine dikilmeye çalışıyor. Maalesef bir günü de atlattım, hiçbir şey olmaz. Bu arada biliyorsunuz ölü koyunumuzun biri oldu, köpeklere verdik. Bazı arkadaşlarımız demiş e, köpekleri alıştırırsın koyuna, kuzuya. Dostum bizim köpekler koyun ölse yemez. Ha nasıl yer biliyor musunuz? Siz o koyunu açacaksınız. O koyunu yaracaksınız. Yararsanız o şekil yerler. Yoksa diğer türlü dokunmazlar. Ha yine iyi bir yöntem mi değil aslında ama ne yapalım, eti boşa mı gitsin? En azından hayvanlara yaradı. Bak hırçın kocaman, karnı marnı kocaman oldu. Değil mi kızım? Nereden baksanız iki gündür var ya otuz kilo et yemiştir. Ya koyun gerçekten acayip etliydi. Bak süper. Ot yiyor. İyi ya, Allah şükürler olsun dostum. Düşünemiyorum. Eğer hepsi ölseydi var ya en aşağı yüz küsür bin T L zararım olacaktı. Hem de hayvanlara zayıf, yani yazık olacaktı dostum. Çünkü bu kuzular yani baya baya artık büyüdü, etlendi. Bak hırçın ağzında kafası var. Hatta kafasının yarısı. Yarısı nerede bilmiyorum. İyi şükürler olsun. Şimdi iki gün içinde de kırkım yapılacak. Bunları kırpacağım. Hatta kuzuları da kırpacağım dostum. Uzun tüylü olan kuzular kırkılacak. Çünkü havalar inanılmaz sıcak gidiyor. Müthiş bir sıcak var. Bak şu koç. Erkek bu. Vallahi bu neredeyse kurbana hazır olur ha bir aya. Ama dostum bir iki ayı var ya. Bak Neşe'ye bak. Yalnız Neşe gerçekten dayanıklı çıktı ha.
Bak ama tüyleri nasıl uzun görüyor musunuz? Kuzu ama çok uzun tüyleri var. O tüyler güzelce tıraş edilecek. Hepsini tıraş edeceğim. Kuzular da tıraş olacak. Sıcakta pişmesinler. Bak süper. Maşallah dostlarım. O diğer kuzumuz da büyük ihtimal bir şey olmayacak. Zararım yok. Gel. İyi, koyunlar, kuzular otta yiyor. Süper. Bak o koyun geri gidiyor oraya. Çünkü niye? Hala ufak bir rahatsızlığı var. O yarın kendine gelecek. Bu arada size şuradaki zakumları ekmiştim biliyorsunuz tohumdan. Müthiş çıkmış. Bakın kaç tane zakum tohumdan çıkarttım. Şu. Yani şurada nereden baksanız var ya yetmiş tane adet var. Bayağı sık. Ben bunları ne olacak? Yavaşça söküp küçük küçük saksılara koyacağım. Bakın burada bundan önce, bundan bir ay önce ektiklerim. Güneşi aldım buraya. Müthiş çabuk gelişme var. Ben bunlar çok güneş görmüyordu. Güneş görmediği için geç büyüdü. Ama şimdi bir güneşe koydum buraya. Üç günde bir baktım yemyeşil patlamış. Burayı da nemli tutuyorum. Ve bu arada size söğüt var ya. Geçen yıl biliyorsunuz bir sürü söğüt çeliği getirdim. Bak tutan tek söğüt bu oldu. Bu kurudu ve müthiş bir şekilde yapraklarını döküp yeni yapraklar geldi ama gerçekten her gün su kökü bunun yani ıslak olması gerekiyor. Eğer buna su gelmezse var ya tutmuyor dostum. Kurudu gitti bu ama bak güzelce çıkmış. Daha sonra bu şunu şey yapacağım. Koruyacağım iyice. Gel. Gel. Dostum köpekleri de açtım. <sighs> Hem gezsin rahatlasınlar. Anam dur la düşüyorum. Haydi çekil bak çekil. Gel. Baba bak fufa bak fuf. Gel. Bak o yatan var ya bir tane. Bu onun kardeşi. Bu çok şey değil ama diğeri maalesef bayağı yemden şey yaptı. Gel. Uy uy uy. Ay. Haydut var ya gaza bile gelmiyor. Akıllı dostlarım adam. Boş yere efor vermiyor. Salak köpek değil. Gel. Baba koyun gelmeye çalışıyor. Gel. Gel.
Neyse dostlarım, yorumları gördüm. Gerçekten haklısınız. Ama bazı şeyler benim başıma gelmeden anlamıyorum. Ee, eminim sizler de bu şekil yaşamda bir deneseniz var ya, sizler de yanlış yaparsınız. Ya köydeki kaç yıldır bu işi yapan insanlar bile yanlış yapabiliyor dostlarım. Hani ben yapmışım, çok büyük bir şey değil. Gece köpekler bayağı kontrolü biraz bıraktım rahatlasınlar diye. Gece çavuşu da açıyorum. Yani gece bütün köpekler açık dostlarım. Saat ondan sonra hepsini açıyorum. Bir de şimdi domuzlar inanılmaz gelmeye başladı. Gel. Araba geliyor. Domuzlar çok artık tarlalara geliyorlar. Aşağıdaki tarlalara. Hatta dün aksiyon oldu ama tam yetişemedim. Çavuş haydut hırçın bir kovalamacı oldu. Ama dostum çok uzağa, yani karanlıktı. Bir de fener de yok. Feneri kaybettik. Gitmedim. Bunlar da zaten sabah geldi. Ben bir şey boğduklarını düşünüyorum ama ne boğduklarını bilmiyorum. Bak şu yeşil otları görüyorsunuz değil mi? Burada çim de var tabii. Bu kurumadan ben burayı sulam, sulama yapacağım. Fıskiyeleri dizeceğim. Sulanacak bura. Koyunun hala bak parçalarını yiyorlar. Ha? Yiyor mu burada sen? Kral. Dostlar vallahi iki günde koyunu bitirdiler. Bak hatta bir kısmı şuradaydı. Kaburgası falan. Tavuklar da etrafını sarmış. Çavuş da bayram etti. Instagram'da paylaştım. Yani gerçekten bayağı et yedi. Hepsi doya doya et yedi dostlarım. Yani gerçekten mutluyum. Bak bu kardeşin de keyfi yerine gelmeye başladı. Kilosunu yavaş yavaş toparlıyor. Hayatta kaldı bu kız. Gel. Dostlar bakın suyuna bile kalsiyum koydum. Maması yirmi dört saat önünde var. Buna da et verdim. Gerçekten kendini kurtardı bu kardeş. Yaşayacak.
Ya neler yaşattı bu bize ya. Ama kurtardım seni kral. Tabii bu da güçlü. Kendisi de güçlü olduğu için. Dostum yedi gün altı gün hast şeyde yoğun bakımda kaldı. Serumda. Seruma bağlı. Bir baktım ya var ya bir günde kip kilolu hayvan. Ben size bunun burada resmi varsa paylaşayım. Bir günde var ya nereden baksanız beş kilo kaybetti bu köpek. Bir günde. İkinci günü zaten yetiştirdim hemen ben bunu veterinere. Lan bir günde bir köpek bu kadar zayıflayabilir mi ya? İşte o parvovirüs vücuttaki köpeğe dihidrolat yaptırıyor. O yüzden serum bağlanması gerekiyor. E bu köpek yemek de yiyemiyor, su da içemiyor. Vücut su kaybetmemesi için serum bağlanması gerekiyor. Dışarıdan onu takviye olarak alıyor. Yalnız bu köpek müthiş bir köpek olacak. Şu an bunu siz böyle zayıf olduğuna bakmayın. Bu köpek doğru bir köpek olacak dostlar. Yani benim nazarımda kangal standartlarının hatasız bir köpek olacak. Değil mi kız? He? Her şeyi güzel. Tamam şimdi. Çavuş seni salsak mı salmasak mı kral? Sen akşam onu bekleyeceksin, tamam mı? Şimdi bunun üçünü salarız. Şimdi sürüler meradan dönüyor. Üçü birden dostlar vallahi terör estirir ya. O yüzden terör estirmemesi için saat onda bırakacağım. Sürüler bir girsin. Bak kardeşler bayram ediyor. Hala yiyorlar. Hala et etinden alıyorlar dostum yani. Maşallah gerçekten sevindim bir yandan da. Köpekler yemek yedi ya. Böyle doya doya et uzun zaman yememişlerdi. Tabii ki karnlarını tok tutuyorum, yemek veriyorum elimden geldiğince ama bu şekilde en azından canlı canlı gerçek protein aldılar. Süper. Bak koyun geri gitmiş. Şimdi enteresan bir şey anlatacağım size. Düz yolda doksan kilometre hızla gidiyorum. Bundan dört gün önce. Bizim Metehan şurayı kapağı kapatıyor. Su koyduk. Kapağı kapatıyor. Suyunu her hafta kontrol ediyorum. Bu kapağı kapatıyor. Tabii bu tam kapanmıyor. Ulan pat diye bir açıldı. Kapı kalktı. Şu yukarıya vurdu, cama vurdu. Bak cam çatlak. Yani enteresan şeyler başıma geliyor.
Ama Samet'e yaptıracağım bunu. Şuradan kopmuş. Bir de ölüyorduk az kalsın. Ama Allah şükürler olsun dostum, hemen yavaşladım. Önümü göremedim ya. Aksilik işte. Baba bak Shelby de orada deriyi yiyor bak. Şimdi dostum bu ay köpekleri e, düzgün bir şekilde bir lokasyonda toplayacağız. Köpekler bir lokasyonda duracak. Tabii ki mesafe aralarında mesafe, o lokasyonu seçeceğim. Büyük bir ihtimal buranın içinde olacak. Derli toplu yemek veriliyor ya. Yemek verildi mi? Tak tak sıra sıra verilecek. Zorlamayacağım. Yani bir buraya gelip hayduta verip bir oraya gidip çavuşa verip olmayacak. Tabii ki belli lokasyonlarda yine tutacağım. Shelby'ye bak. Bak bu koyunu ben derisini yüzdüm bıçakla. Yüzerken de tabii ki kalın yüzdüm. Et kaldı o deride bayağı. Bu Shelby de onların peşinde. Ana sen ne yapıyorsun kral? El attı böyle ayağıyla, sev beni diyor. Kral sizi ben ilaçlamam lazım biliyorum. Onu da yapacağız, tamam mı? Nalet kene ulan geç dur babam dur dur. Geçen yıl abi pire, bu yılda kene. Dur babam dur. Allah. Bak bak bak. Vallahi enteresan ha. Geçen yıl pire nasıl böyle bir çoktu biliyor musunuz? Kıyamet gibi pire, önüne geçemedik. Bu yılda keneyle mücadele edeceğiz. Kene yine kolay. Shelby. Dur babam dur. Dur. Dostlar burada da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Şimdi Arif Cangil'le kuzu almaya gideceğiz. Onları alacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her şey şükürler olsun yolunda. Ee, geçmiş olsun diye yazan herkese de teşekkür ediyorum. Akıl ve fikir veren herkese de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.